Merhaba arkadaşlar. Tam olarak ismini söylemek istiyorum. Turgay Gülenç. Kendisi Mersin Mezitli Kaymakamıymış. Turgay Gülenç. Bu ismi unutmayalım. Çünkü bir insanın eğer şeyler doğruysa ne kadar haysiyetsiz olabileceğini bize gösteren bir örnek kendisi. Oğlu bazı çocuklarla, ki bunlar 12-13 yaşında çocuklar ve kendi oğlu kaç yaşında haberde detayları belirtilmemiş, tartışmaya giriyor. Bunun üzerine sevgili kaymakam çocukları önce toplatıyor. Daha sonra bu çocuklar tam götürülürken mesela neye göre toplatıldı? Bu çocukların hani o sürekli kurtulmaya çalıştığınız çocuk hakları sözleşmesinde yanında avukat olmadan, o uzman olmadan görüşemezler ama bu çocuklarla görüşüyor polisler. Ve daha sonra bu çocukları alıp bir yere götürürken geri dönüyorlar. Daha sonra geri döndüklerinde bir odada önce korkutuluyorlar. Daha sonra kaymakam bu Turgay Gülenç beyefendi ve oğlu KG, yani babası neymiş ki oğlu ne olacak? Aslında bize çok şey anlatıyor. Bu çocukları darp ediyorlar odada ve polisler de bu arkadaşlara dönüp bu çocuklara diyorlar ki hiçbir şey olmamış gibi davranacaksınız. Sonra gidiyorlar doktorda darp olmadığına yönelik rapor alıyorlar ve bu çocukları öyle bırakıyorlar. Çocukların birinin kaburgasında kırık varmış. Türkiye'nin çok güzel bir özeti. Turgay Gülenç sefilliğini hiç kimse unutmasın. Bu olay doğruysa diyorum. Çünkü inceleme de başlatılmış. Eğer yanlış olsaydı, mesela orada bir kamera görüntüsü çıkmasaydı, o kaymakam o saatte orada olmasaydı bunu hemen açıklayabilirlerdi. Demek ki yok öyle bir şey. Demek ki yok. Bu tam olarak Türkiye aymazlığı. Türkiye'nin şu an geldiği yer yani. Böyle Turgay Gülenç ismini şeye kazımak istiyorum. Soy ismi Gülenç olan biriyle karşılaştım mı? Siz bu iblisin nesi oluyorsunuz diye sorup ona göre tavrımı belirlemek istiyorum. Bir insanın, bakın bu adamın kariyerine bakın. Şu an sizin için bakacağım ya, durun. Eminim adam gibi bir üniversiteden mezun değildir. Birilerine yaltaklanarak bir yerlere gelmiştir. Uludağ Üniversitesi Kamu Yönetimiymiş arkadaşlar. Bakalım daha neler varmış. Yüzüne de baksan insan sanırsın. Lisans bölümünden mezun olmuş.
Arkadaşlar insanın ne olduğunu anlamak için şuna bakmak lazım ya zaten. Demiş ki işte bir yerlerde amir olarak, şu denetmen falan olarak çalışmış. Diyarbakır Bismil Aydın Germencik Kaymakam yok pardon çok özür dilerim. Diyarbakır Bismil Kaymakamlığı sırasında yaklaşık 1,5 yıl belediye başkanlığına kayyum olarak nezaret etmiş. Zaten adam kayyumluk yapmış yani ve bunu da utanmadan Mezitli'nin internet sayfasına koymuş. Ya bu adamların yaptıkları şeyin farkına varıp bir utanma duyguları bile yok yani. Ben bunu nasıl yazarım özgeçmişime diye düşünmemiş. Yazmış onu oraya yani. Şeyde KTÜ'de yapmış yüksek lisansını. Ay arkadaşlar rezalete bakın. Diyor ki 2015-2018 yılları arasında Diyarbakır Bismil Kaymakamlığı görevindeyken ilçe belediye başkanlığına vekaleten baktığı süreçte ayrı ayrı yılın kayyım belediye kaymakamı yılın kayyım belediye başkanı ve yılın bürokratı ödüllerine layık görülmüştür. İyi derecede İngilizce bilgisine sahipmiş. Arkadaşlar bunlar en iyi kayyım ödülünü çıkarmışlar ya. Bu kadar büyük bir aymazlık olabilir mi? Ve çok çok iddia ediyorum, Bismil'in şeylerine baksak, hesaplarına baksak kesinlikle hırsızlık vardır. Uğursuzluk vardır. Böyle ayda bir yenilenen asfaltlar, kaldırımlar vardır. Kesin vardır. Çünkü ne? Bize profil bir şey söylüyor zaten. Ah. Figen Hanım ile evli olup Kaan ve Simay'ın da babasıdır. Ah, Instagram biosuna şey yazarlar ya, bilmem neyin annesi şeyi. Allah'ım bakın tek bir şey koyamamış buraya. Yüksek lisans tezini hangi alanda yapmış falan filan bakayım. Belediyelerin küçük ölçek sorunları. Allah aşkına şu tezler birisi bir incelese ya, ne çıkacak acaba? Görseniz de insan sanırsınız. Vallahi görünüşü falan yine şey yapmıyor, bir şeye benziyor yani. Durun size göstereyim bakın. Yine fena değil. Görüyor musunuz?
Arkadaşlar işte Türkiye'nin yeni yüzü bu adam. Bu adam Türkiye'nin yeni yüzü. Kendisini daha fazla çok aşağılayabiliriz ama aşağılayamıyoruz. Niye? Çünkü davalarla uğraşmak istemiyoruz. Niye? Çünkü başımıza herhangi bir iş gelebilir. Bizi kaçırtabilirler, bir karakola çekip dövdürebilirler, evimize birisini gönderebilirler. Yani oğlun hani bunu yapmış, karakolda bunu yapmış bir adam bana mı acıyacak? Bu sebeple daha fazla konuşmuyorum ama hepinizin içinden geçenleri biliyorum. Sizler de benim içimden geçenleri biliyorsunuz. Turgay Gülenç ismini unutmayalım. Yani gerçekten şu ismi unutmayalım. Ya bir de bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Bu adamlardaki şey de beni öldürüyor. Ya şöyle bir fotoğraf çektiriyorsun. Görüyor musunuz şeyi? Ya bir defa bu ceketlerin ben mi yanlış biliyorum bilmiyorum ama en azından iki düğmesi olur. Böyle kapatırsın ve şık durur. Kilo aldıysan o kapanmıyorsa yani oraya çektirdiğin bir fotoğraf. İnsan ikinci bir düğmesini kapatabileceği ceket giyer ya. Bu kadar da şeyden Allah'ım, Allah parayı veriyor, şey veriyor. Yine de bazı şeyleri vermiyor işte. Neyse yine midemizin bulandığı bir akşam oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.